Sabahın köründe kalkıyordum. Hafta içi her gün işe gider gibi.
Benim de mesela Türkiye'de bir ehliyetim var. İlk geldiğim zamanlarda çok açıkçası değiştirmek aklıma gelmedi.
Bu kursa genelde ücret vermiyorsunuz. Eğer durumunuz bunu karşılamıyorsa devlet de bana dedi ki sen bu kursa ücretsiz gidebilirsin. Eğer Türkiye'den buraya gelecekseniz bazı diplomaların tam olarak karşılığı yok.
Almanya'ya gelirken en büyük karşılaştığım zorluk tam olarak şu.
Herkese merhaba. Bugünkü videomda sizlere Almanya'daki karşılaşmış olduğum zorluklardan bahsedeceğim. Eğer Almanya'ya gelmek gibi bir niyetiniz varsa bu videomda bahsedeceğim muhtemelen potansiyel zorluklarla sizler de karşı karşıya kalabilirsiniz. O yüzden gelmeden önce kendi içinizde kesinlikle bunu tartıp buna göre karar vermenizi şiddetle öneririm. Ee, kısaca ilk kez izleyenler için kendi kanalımdan biraz bahsetmek istiyorum. üç yıldır Almanya'da yaşıyorum. Dolayısıyla her hafta Almanya'daki deneyimlediğim şeyleri YouTube kanalım aracılığıyla paylaşmaya çalışıyorum. Eğer ilk kez izliyorsanız abone olmanızı ve bildirimleri açık hale getirmenizi öneririm. Bu videomda da zaten bunun bir örneğini bulmuş olacaksınız.
Almanya'ya gelirken en büyük karşılaştığınız zorluk tam olarak şu. Türkiye'den gelirken bir pasaporta ihtiyacınız var. Yine aynı şekilde bir vizeye de ihtiyacınız var ama bu vize ne yazık ki ilk etapta size sınırlı sürede veriliyor. Yani en başından sonra süresiz bir vize ya da vatandaşlık imkanı gibi bir şey doğmuyor. Dolayısıyla burada yaşarken bu sürekli sizin aslında tetikte olmanız açısından son derece üzerinde durmanız gereken bir ayrıntı. Çünkü bu vize günün sonunda bir gün bitecek. Ama o vize bittiğinde ben o vizeyi uzatabilecek miyim? Ya da uzatmak için yapılması gereken şeyleri başarabilecek miyim? Örneğin bir iş kontratına sahip olmanız gerekiyor, çalışıyor olmanız gerekiyor. Ama bu sizin kendi alanınızda olmak zorunda. Ya da eğitim gibi bir yolla vizeyi uzatabilirsiniz. Ama dediğim gibi bunların her biri kendi içinde farklı ayrıntıları bulunduran süreçlerden oluşuyor. Yani buraya geldiğinizde öyle adımımı attım tamam artık burada sınırsızca yaşayabilirim hissi hiçbir zaman doğmuyor. Sürekli kendinizi geliştirmek zorundasınız. Yani dil öğrenmek, dilinizi daha iyi hale getirmek, iş bulmak, eğitim hayatınızı başarılı sürdürmek bunun diğer parçaları. Tabii bunun dışında burada yaşarken bunu size hissettiriyorlar da. Bunu size hemen kendi yaşadığım bir örnekle ifade etmeye çalışayım. İlk geldiğimiz altı ay içerisinde ev arıyorduk. Tabii Almancamız da yoktu. O süreçte bir kuruma gittik. Göçmenlere yardımcı olan, rehberlik yapan bir kurum. Türkçe rehberimiz de var demişlerdi. Ev arayışı içinde olduğumuzdan bahsettik. Görüştüğümüz kişi de zaten Türktü ama bize burada aslında misafir olduğumuzu, vizemiz bittiğinde dönmemiz gerektiğini kendisi ifade etti. Yani burada doğmuş olan bir Türk bile olaylara böyle bakıyor. Siz burada misafirsiniz, günün sonunda döneceksiniz. Vizeyle ilgili aklıma bu örnek geldiği için sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü burada yaşarken kesinlikle buna dikkat etmek zorundasınız.
Geleceği görmek zorundasınız. Örneğin bizim vizemiz ilk etapta üç yıllıktı. Dolayısıyla üç yıl sonunda tekrardan vizemizi uzatmak için yapmamız gereken şeyleri biliyorduk. İyi şekilde Almanca öğrenmek, bir iş bulmak ya da buna benzer A, B, C planları oluşturmak. O yüzden gelecekseniz kesinlikle vize konusunda rahat davranmayın ve kendinizi her zaman geliştirmeye özen gösterin. Çünkü günün sonunda o vize bir gün bitecek ve o vizeyi uzatmanız gerekiyor.
Burada bir tane daha zu verschenken olayıyla karşılaştım. Daha önceki videomda anlatmıştım bunu. İnsanlar kullanmadıkları temiz, kullanılabilir durumdaki eşyaları sokağa böyle kutunun içinde koyuyorlar. Başkaları da alıp kullanabilsin diye. Bayağı bir kültür burada. Bu sefer sizlere aslında dil öğrenme zorluğundan bahsedeceğim. Ben ilk Almanya'ya geldiğimde iki bin on yedinin Ekim ayıydı. Ee, sıfır Almanca ile geldim tabii. İlk geldim Kasım ayında A bir kursum başlamıştı. Temelden başlamıştım. Ee, Ocak ayına kadar devam etti bu kurs. Ocak ayına kadar gerçekten ciddi anlamda zorlanmıştım. B bire geçecek aşamaya kadar geldim. Yani A biri ve A ikiyi tamamladım bu sürede. Ama gerçekten benim için aşırı <laughs> derecede zordu. Ee, çok ciddi anlamda zorlandığımı halen bile hatırlıyorum. Ee, bu dönemde tabii insanlarla iletişim kurmak ayrı bir dert. Ee, bu kursa gitmek gerçekten ayrı bir dert. Sabahın köründe kalkıyordum her gün, hafta içi her gün işe gider gibi sekiz buçukta kursta oluyordum. Ee, ve kışın karlı zamanlarda bile aşırı derecede zorlu oluyordu. Ee, yani hem işin bu tarafı var hem de öte yandan dil öğrenirken çektiğiniz sıkıntılar var. Gerçekten gelecek olanlara tavsiyem asla pes etmeyin ama bu tür zorlukları göreceksiniz. Özellikle o dönem acı çekmiş biri olarak bunu iyi bir şekilde sizlere ifade edebilirim. Ee, tabii bir de şöyle bir durum da var. Hani mesela benim gittiğim kursla A bir ve A iki sınıfında bütün sınıf arkadaşlarımın tamamı ana dili İngilizce olan insanlardan oluşuyordu. Yani bu benim seçtiğim şey değildi. Tamamen tesadüftü. Amerikalısı vardı, İngiliz'i falan vardı, Hindistanlısı vardı. Herkes böyle İngilizce konuşuyordu native seviyede. Benim o zaman İngilizcem de o kadar iyi değildi. Yani öyle bir sınıfa düşmüştüm ki ölüm grubu gibi bir şeydi benim için. Ne İngilizce'de iyi bir iletişim kurabiliyorum ne de e, Almanca konuşabiliyorum. Onlar da Almanca konuşamıyor zaten. Hepimiz A biriz. Ama ders arasında herkes İngilizce yardırıyor. Adamlar hikaye anlatıyor ya da sanat konuşuyor belki. Çok böyle artık e, intensif sağlam yardırıyorlar. E, anlıyordum. Anlamakla ilgili sıkıntım yoktu ama hani aynı seviyede tepki verip cevap veremiyordum onlara. O da gerçekten o insanlarla iletişim kurmamda büyük bir bariyerdi benim için. E, dil öğrenmek gerçekten ciddi sıkıntılı. Daha sonra artık o kadar zorlandım ki dedim ki ben B birden devam etmeyeceğim. Geçebilirdim. Ama Ocak'taki kursu bitirdim. Sonra bir, bir yıl falan ara verdim. O dönemde Lieferando'daki işimi bulmuştum.
Orada çalıştım. Dedim ki biraz sokağın içinde olayım. Hem çalışıp para kazanayım hem de öte yandan, e, dışarıdan insanlarla konuşa konuşa dilim daha da iyi olur diye düşündüm. Aslında mantıklı bir yöntem. İnsanlarla iletişim kurarak, çalışarak diliniz kesinlikle gelişir. Ama eğer A iki seviyesindeyseniz belli bir yere kadar gelişir. Yani öyle çok aşırı her şeyi de, e, anlayıp konuşamazsınız. Belli bir sınırı var onun da. Dolayısıyla ben de o sınırı gördüm orada. E, bir yıl kadar öyle çalıştım. Aslında konuşmam bayağı arttı, bayağı iyi oldu. Ama sonrasında dedim ki daha da iyi gitmesi lazım. Çünkü bir Almanla yüzde yüz bir iletişim kurmak isterim. Bir yıl sonra B bir kursuna başladım. B bir kursu için de özel bir kursa gitmedim bu sefer. Ee, integrasyon kursu diye bir şey var. Ee, devletin kendi imkanları dahilinde olan. Bu kursa genelde ücret vermiyorsunuz. Eğer durumunuz bunu karşılamıyorsa ekonomik olarak, e, böyle bir imkan var. Ben de, e, zaten part-time çalıştığım için, bir yandan da kursa gitmeyi düşündüğüm için, e, gelirim yetersiz geldiği için, e, devlet de bana dedi ki sen bu kursa ücretsiz gidebilirsin. E, böyle bir imkan varken de özel bir kursa gitmeyip bu kursa gitmeyi tercih ettim. Şimdi bunun, e, olayı şu. Dediğim gibi hem B bir kursuna gidiyorsunuz hem de öte yandan da işte integrasyon kursu yapıyorsunuz. İntegrasyon kursu demek şu demek. B biri bitirir bitirmez arkasından Almanya'nın ekonomi, kültür, e, siyasetiyle alakalı bir aylık bir kursa giriyorsunuz ve kurstan sonra da sınav oluyorsunuz. Bu aslında, e, Alman vatandaşlığına geçmek için geçerli bir sınav. E, normalde insanlar burada yedi sekiz sene yaşadıktan sonra, yani vatandaşlık haklarını elde ettikleri anda bu kursa giderler ya da bu sınava girmek zorundadırlar. Ama ben bu B bir kursundan faydalanmak istediğim için, e, bu kursun şartlarından biri bu diğer integrasyon kursunu da tamamlamaktı. Dolayısıyla aslında vatandaşlık gibi bir şeyi o an zaten düşünemezdim. Öyle bir derdim de yoktu. Otomatik olarak o sınavı vermiş oldum. E, böyle bir eğitim süreciydi. E, hem integrasyon kursu hem de B bir kursu benim için gerçekten rahat geçti. O konuda hiçbir sıkıntı yoktu. Yani o başlarda yaşamış olduğum sıkıntıların, e, aslında yüzde ellisini bile yaşamadım B bir kursu döneminde. Sanırım birazcık da artık bir yıl Almanya'da yaşayıp, e, buradaki hayatın <laughs> o zorluklarını gördükten sonra daha çabalamanız gerektiğini ya da farklı bakış açılarına sahip olmanız gerektiğini o anda kavruyorsunuz. Benim için de öyle bir süreçti. Ee, sonrasında B iki kursuna hemen başlamadım. Çünkü bu devletten ücretsiz kurslardan faydalanmak için bürokrasiyle sürekli karşı karşıya gelmek durumundasınız. Bu da şu demek, Almanya'da bürokrasi zaten yavaş işliyor. Yani yavaş işleyen bir bürokrasi de olduğu için her seferinde gidip devletin Çalışma Bakanlığı'ndan, e, belli formları doldurmanız, e, belli evrakları talep etmeniz gerekiyor. Bunlar da öyle gittiğiniz gün size verilmiyor.
Ee, zaten bir kere randevu diye bir sistem var. Randevu olduğu için size direkt kafadan iki üç hafta sonrasında bir randevu veriyorlar. E, gidiyorsunuz, sonrasında randevu gününden sonra evrakları size göndereceklerini söylüyorlar. Bir üç beş haftada o sürüyor. Yani böyle aylarca sürebiliyor aslında. Benim de zaten, e, ortalama bir ay iki ay kabul edilen evrakların gelme süresi, e, dört ya da beş ay B iki kursuna başlamama vesile oldu. Yani bu bürokratik süreçleri beklediğim için, e, B bir ile B iki arasında da ister istemez bir boşluk oluşmuş oldu. Sonrasında da B iki kursuna başladım. Onu da iki bin yirminin Şubat ayına kadar devam ettim. O süreçte B iki kursu bitti. Zaten arkasından da sizin bildiğiniz üzere, e, korona patladı. Daha doğrusu Türkiye'de o zamanlar çok aşırı etkili değildi ama Almanya'ya ilk geliş zamanı zaten Şubat ayına denk geliyor. E, ve sonrasında işte lockdown falan oldu. E, böyle bir süreçte en son burada kalmışım. Sonrasında da artık dedim ki birazcık insanlarla, e, konuşarak geliştirebilirim. Çünkü B iki seviyesi artık, e, dışarıda insanlarla iletişim kurabileceğiniz bir seviye. Yani eğer gerçekten çabalayan birisiniz, e, dışarıda, sosyal hayatta ya da iş hayatında daha fazla konuşabilir, daha fazla, e, farklı konular üzerinde fikir sahibi olabilirsiniz. Bu açıdan B iki seviyesi kesinlikle önemli. Yani B ikiden sonrasını sürdürmek de mümkün ama bu lockdown şartlarında çok, e, açıkçası işler daha da zorlaştı. Dolayısıyla aslında birazcık da kendi başınıza sosyal olarak da dışarıda ya da çalışarak aslında bu dili öğrenmek de mümkün. Ee, peki bu noktada ben şu an neler yapıyorum? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Diziler izleyerek, e, televizyon filmleri izleyerek ya da, e, ufak kitaplar okuyarak aslında birazcık dili canlı tutmaya çalışıyorum. Bir yandan da bildiğim kelimeleri unutmamaya çalışıyorum. Bu en önemli şeylerden biri kesinlikle. Bu yüzden bir challenge başlatmıştım Instagram üzerinden. otuz gün boyunca öğrenmiş olduğum kelimeleri düzenli olarak Instagram hikayelerinde paylaşmıştım. Ee, hem o kelimeyi hem örnek cümleyi, bir de Türkçe açıklamalarını, e, her gün bir kelime şeklinde otuz gün şeklinde paylaşmıştım. Bunu sanırım üç kez yapmıştım. Şimdi dördüncüsüne tekrar başlıyorum. Bu kelimelerin tamamını da Instagram'da paylaşacağım için eğer beni Instagram'dan takip ederseniz siz de benimle birlikte, e, bu kelimeleri günlük olarak öğrenebilir ve tekrarlayabilirsiniz. E, açıkçası faydalı olacağını düşünüyorum. Bu yüzden, e, on Kasım günü ilk kelimeye başlıyorum. on Kasım'dan itibaren her gün bir kelime otuz gün boyunca gelmeye başlayacak. Şimdi burada pandemiden ötürü restoran ve kafeler artık kapalı. Sadece yiyecek içecekleri alıp, e, parkta yiyebilirsiniz ya da evinize götürebilirsiniz. Ben de bir kafeden kahve aldım. Parka oturuyorum. E, buradaki en büyük zorluklardan biri de ehliyet. Eğer Türkiye'den buraya geliyorsanız ehliyetinizi burada bir süre için kullanabilirsiniz ama uzun vade için kullanamazsınız.
Normalde bunun süresi pandemi öncesinde altı aya kadar kullanıma izin veriyordu ama pandemiyle birlikte bunun süresini bir yıl yaptılar. Ama günün sonunda eğer bir yıl boyunca burada ehliyetinizi kullanabildiyseniz artık değiştirmeniz gerekecek. Yani burada yeniden bir sınava girip e, zaten sürüş deneyiminiz varsa aslında çok da sıkıntı yaşamayacaksınız. Sadece kuralları bilerek ve e, yazılı sınavı geçerek bir şekilde ehliyete sahip olabilirsiniz. Ama günün sonunda bu bir zorluk mu? Zorluk. E, benim de mesela Türkiye'de bir ehliyetim var. İlk geldiğim zamanlarda çok açıkçası değiştirmek aklıma gelmedi. Çok e, Türkiye'de de araç kullanmadığım için benim için çok önemli bir şey değil ama yakın zamanda bunu ben de değiştirmeye çalışacağım. Hatta ehliyetle ilgili edindiğim tecrübeleri ve son güncel durumunu yeni çekeceğim videomda da anlatacağım. O videoyu da yine zil ikonunu açarak bu kanalda bulabilirsiniz.
Aynı şey diploma için de geçerli. Eğer Türkiye'den buraya gelecekseniz bazı diplomaların tam olarak karşılığı yok. Ee, ya da karşılığı varsa bile e, çok akıcı bir Almanca'ya sahip olmadan o mesleği yapamazsınız. Bu konuda da yine ben bir örneğe sahibim ne yazık ki. Çünkü Türkiye'de yaptığım işi e, Türkçe'ye hakim olarak yapıyordum. Yani internet için, dijital medya için içerik üretiyordum Türkçe olarak. E, yani kendi ana dilimde. Ama buraya geldikten sonra bu mesleği yapamazdım. Almancasını da yapamazdım çünkü gerçekten burada doğmuş olmak gerekiyor. Aslında burada doğmuş olanların bile herkesin yapabileceği bir iş değil. Çünkü dilin belli normlarına hakim olmak gerekiyor. Ee, aynı şeyi finans sektörü için de düşünebiliriz. Ee, örneğin Türkiye'de finans mezunusunuz, ekonomi mezunusunuz belki. Ama burada bu işi yapmak için yüzde yüz bir ya da yüzde yüze yakın bir Almanca'ya sahip olmanız gerekiyor. Çünkü burada bu sektörlerde çalışanların büyük çoğunluğu iyi Almanca ile çalışıyorlar. İngilizce bu noktada geçerli olmuyor. En azından büyük oranda. Yani eğer buraya gelecekseniz bu tür detayları da bilmenizde fayda var. Ben buraya gelirken bunun farkındaydım. Ama bunu göze alarak geldim. Başka şeyler yapabilirim e, düşüncesiyle geldim. Zaten şu anda da aslında bildiğiniz üzere bunu sürdürmeye çalışıyorum. Az önce kamerayı kapattım ama aklıma bir örnek daha geldi. Bunu da sizlerle paylaşacağım. Burada tanıştığım bir arkadaşım var. Kendisi Türkiye'de gazetecilik mezunu. Ama o da mesela burada gazetecilik yapmıyor. Başka bir alanda burada Almanya'da Ausbildung yaptı. Ee, Ausbildung yaptığı alanda çalışıyor. Sağlık sektöründe. Dolayısıyla e, demeye çalıştığım şey buydu. Yani burada farklı alternatifler de kovalanabilir ama gerçekten bunu isteyip istememeniz önemli. Ee, yoksa dediğim gibi kendi alanınızdan gitmek eğer çok çok iyi bir Almanca yoksa pek de mümkün olmayabilir.
Almanya'ya geldikten sonra karşılaşacağınız en büyük zorluklardan biri de arkadaş edinmek. İlk altı ay için özellikle bunun çok zor olduğunu söyleyebilirim. Genelde yalnız kalıyorsunuz ve yalnız hissediyorsunuz kendinizi. Dolayısıyla bu birazcık açıkçası dirençli olmanız açısından son derece önemli. Geldiğiniz zaman kesinlikle arkadaş edinmeye çalışın. Çeşitli kulüplere girmeye çalışın ya da farklı ortamlardan arkadaşlar edinmeye çalışın. Dil kurslarından da arkadaş edinilebilir. Ama gerçekten yabancılar için, özellikle e, Avrupalılar için biraz ekstra çaba sarf etmek gerekiyor. Çünkü bizim milletimiz kadar aşırı e, girişken ve aşırı bir anda samimi olan insanlar değiller genelde. Bu da dolayısıyla aslında ekstra çaba sarf etmenizi gerektiriyor. Bence insan da ayırt etmeyin çünkü e, karşınızdaki insan birazcık e, eli yüzü düzgünse, daha doğrusu iletişim kurabileceğiniz biri ise kesinlikle e, o insanlarla arkadaşlık ilişkisi kurun derim ben. Burada yaşarken de bu tarz yerlerden sürekli geçiyorsunuz bu arada. Bunu da paylaşmak isterim. Tabii arkadaş edinmekten bahsettim ya, şimdi altı ay gerçekten zor demiştim. Bazıları için bu süre birkaç yılda alabiliyor. Bazıları için kısa sürede de arkadaş bulunabiliyor aslında ama e, aslında arkadaş bulamayanlar genelde çok fazla duygusallaşıyorlar. Benim burada başka tanıdığım insanlarda gördüğüm şey bu. Dolayısıyla memleket hasreti bu tarz insanlarda daha çok ağır basıyor. Ee, ilk basit bir şeyde bile hemen memleket hasretini falan bu insanlarda gözlemleyebiliyorsunuz. Ee, bu da bu insanların daha içe kapanık bireyler olmasına e, zemin hazırlıyor. Aslında çok kolay şeyler değil. Eğer çok e, memleket ve ailenize bağlıysanız, yurt dışında yaşamak konusunda gerçekten kaygılarınız varsa bu konuda ciddi anlamda zorluk yaşarsınız. Ama eğer birazcık daha girişkenseniz ve burada yeni bir kültür içerisinde e, yeni şeyler öğrenmek gibi dertleriniz varsa sanırım bu konuda daha az e, zarar görüp daha az duygusallaşabilirsiniz. En azından benim üç yıldaki gözlemim bu şekilde.
Bir de insanlara karşı saygılı olmak. Yani burada her görüşten, her milletten insan var. Aslında Türkiye'deyken belki birçok kişinin oturduğu yerden eleştirdiği, beğenmediği insan tiplerini burada görüyorsunuz ve o insanlara saygı duymak zorundasınız. Mesela çok basit bir örnek vereyim. Hani Suriyeliler örneğin Türkiye'de bu kadar e, çok saygı duyulmaz belki. Tabii ki duyanlar da var ama burada bu insanlara saygı duymak zorundasınız. Çünkü burada herkes aynı. Herkes aynı şekilde birbirinden saygı bekliyor. Çünkü e, buradaki yaşantıda bu tarz ayrımlar yok. Hani sen Suriyelisin, sen Türksün, sen işte Arapsın ya da Kürtsün gibi ayrımlar çok fazla yok. Yaparsanız da hoş karşılanmaz. Çünkü Almanya gibi, Amerika gibi bu tarz farklı milletlerin bir arada yaşadığı ülkelerde e, en güzel iletişim şekli, en rahat yaşama şekli aslında karşı tarafa saygı duymak. Bu aslında bir görev değil, olması gereken bir şey. Evet, benim Almanya'da karşılaşmış olduğum zorluklar bunlardı. Ee, dediğim gibi bunlar aslında ortalama olarak her yurt dışına gelecek insanların karşılaşabileceği e, zorluklar. Ama sizin bu konuda farklı kaygı ve korkularınız varsa bunları da sizlerden duymak isterim. Aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve zil ikonuna basmayı unutmayın. Herkese Hamburg'dan iyi akşamlar.